Son dönemin en çok konuşulan yapımlarından biri haline gelen Eşref Rüya dizisi, yalnızca etkileyici senaryosu ve oyunculuk performanslarıyla değil, aynı zamanda oyuncularının aldığı yüksek ücretlerle de gündemde kalmaya devam ediyor. Başrollerini ekranların sevilen isimlerinden ÇağatayUlusoy ve Demet Özdemir'in paylaştığı dizide, oyuncuların bölüm başı kazandıkları ücretler hem sosyal medyada hem de kulislerde büyük merak konusu oldu. Peki, Eşref Rüya dizisinin oyuncuları bölüm başı ne kadar kazanıyor? İşte detaylar. Eşref karakterini canlandıran Çağatay Ulusoy'un, sektördeki en yüksek ücretli oyuncular arasında yer aldığı biliniyor. Kulislerde dolaşan bilgilere göre Ulusoy, Eşref Rüya dizisinde bölüm başı yaklaşık üç buçuk milyon T L kazanıyor. Bu rakam, onu yalnızca Türkiye'nin değil, Avrupa televizyon sektörünün de en çok kazanan oyuncuları arasına taşıyor. Dizide Rüya karakterine hayat veren Demet Özdemir'in kazancı da oldukça dikkat çekici. Medya kulislerinden yansıyan bilgilere göre Özdemir, bölüm başı yaklaşık bir buçuk milyon T L civarında bir ücret alıyor. Sosyal medyadaki yüksek etkileşimi, reklam anlaşmaları ve geniş hayran kitlesi göz önünde bulundurulduğunda, bu rakamın sektör ortalamasının oldukça üzerinde olduğu görülüyor. Eşref Rüya dizisinde yer alan yardımcı oyuncuların bölüm başı iki yüz bin ila dört yüz bin arası, konuk oyuncuların ise elli bin ila yüz elli bin T L arası ücret aldıkları tahmin ediliyor. Bu ücretler oyuncunun tanınırlığına, sahne süresine ve dizideki rolüne göre değişkenlik gösterebiliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.